This is the future. Evolution. This is the future.
Hadi. Bak. O da beni mi gördü? Bu kulübeleri bayağı seviyor anladığım kadarıyla. Tam bir hamster. Ne yaptı? Ho! Abi çok iyi değil miydi ya? İki tane keskin nişancı böyle göz göze gelirler ya ve birkaç saniye sonra hani birisi ölecektir. O bakışmayı yaşadık az önce. Çok iyiydi. Gaza mı ölecek acaba? Oha! Tava hayat kurtardı. Lan 2 saattir karşımdaymış adam. Tamam öyle dur, çekiyorum. Gülümse. Hop, geçmiş olsun. Adam 2 saattir karşımda yatıyormuş ve... Güzel. Oha. Lan. Öyle dur, çekiyorum. Hop, gülümse. Tek attık. 1 vs 1. Gördüm. Hop, gülümse. Evet, bugün de kapanışı AWM ile yaptık arkadaşlar. Lan arkadan kimse gelmez değil mi? Arada bir şöyle bakalım da. Şurada bir hareket vardı. Hop! Lan merminin yarısı boşa gitti ha. Birinci seviye kaska AWM atışı. Şurada bir hareket var ama. Oh! Son anda var ya, adam da beni gördü. Direkt taramaya başladı ama artık çok geç. Ha. Oh, çok ince. Öyle balkona uzanmış serin serin etrafa sıkıyorsun ama birazcık kime sıktığına dikkat etmen lazım. Ne oldu? Parti dışarı mı taştı?
Hop, çok ince. Ben öyle haritaya bakıyordum yani. Şurada bir yerde ama. Gördüm. Ama öyle dur. Hop, güle güle. Evet, şöyle biraz daha şöyle genişten alıp. Aynen. Bak bak. Fark etti. Evet. Düşürdüğümü indiriyorum ha. Bilginiz olsun. Oo, taktik yapıyorlar. İkiye ayrılmalar falan. Hop. Headshot. Hoppa. İşte bu kadar. Lan. Bana mı lan? Aha, benim zombiyi yiyorlar. İntikamını alacağım. Şu bir. Hop, onu da aldım. Rahat bırakın lan zombimi. Evet, maç bitti arkadaşlar. Aldım. Yalnız kaskımı paramparça etti. Aynı anda headshot attık. Al işte. Kötü. Daha kötü. Evet, o da deniyor. Güzel, karşılık da veriyor. Hadi ama. Şu bir. Şu iki. Otların ve çimenlerin arasından gelen esrarengiz bir sniper vuruşu. Zor vuruşları yapıyorum. Aha. Lan. Iska. Güzel zıplıyorsun. Şu bir. Şu iki ve kafadan. Lan merminin yarısı boşa gitti be. Bana mı deniyor lan yoksa? Aha. Biri daha var. Çok ince. Kötü. İyi deneme. Ve bir değişik kill daha. Büyük ihtimalle military tarafında artık başka kimse kalmadı. Tek attık. Bir daha karışma. Aha. Hop, headshot.
Fatality.
Hop, yakaladım seni.
Fatality.
Evet. Kozmik Karınca vesikalık fotoğraf hizmetlerine hoş geldiniz. Anında şipşak. Hani mermiler bile adamı göremedi yani, yerini bulamadı. Oha. Bana mı lan? Evet, galiba bana. Dur sen dur. Demek loot yaparken beni rahatsız edersin ha. Az bekle. Geliyorum. Neredesin? Seni alan tarama tekniğiyle bulacağım. Hadi. Hop! Gülümse! Kozmik fotoğrafçılık. Her türlü vesikalık ve biyometrik fotoğraf. Bu arada benim sipariş gelmiş. Gördüm. Teke tek. Öyle dur, bir şey deneyeceğim. Tek mermi, tek kill. Neredesiniz? Oha. Tamam abi, saygılar. Oradaymışsın, anladık. Şu bir. Şu iki. 4x ve holografik görüş kombinasyonuyla indirdim. Araba falan da yok. Yetişmek bayağı sıkıntı olabiliyor. Aha. Dur öyle. Ne bakıyorsun yan yan, vururum sana kafadan. Evet, kafiye çok da güzel olmadı ama idare edin arkadaşlar. Bu yukarıdaki ne yaptı? Gelmek zorunda. Hadi dostum. Piknik bitti. Gerçeklerle yüzleşme zamanı. Gördüm. Ho! Adrese teslim headshot. Hadi ama neredesiniz? Ağaç olduk burada. Evet. İlk talihlimiz göründü arkadaşlar. Hayırlı olsun. Dur. Acele etmeyeceğim. Tadını çıkara çıkara. Kendisini olabildiğince güvende hissetmesini istiyorum. İndi. Hop! Hızlı ve kafadan gelen ölüm. Ha! Ne bakıyorsun? Ondan sonra silahla hasar verip fişeği öyle fırlatacağım. Fişek tek atmayabilir. Bilmiyorum, hiç denemedim. Aha. Koşu yoluna muhteşem bir orta kafa ve gol.
Şu bir. Bir tane yedi. Ve güle güle. Hop, tek attım. Gaz alacaktı. Bana mı bakıyorsun lan? Bak bak, adam bayılmış halde bile zigzag çiziyor ya. Şuradan bir çıkalım ya. Ne lanet yermiş. Aha. Tek attık. Merminin yarısı boşa gitti. Evet, ikisi de burada. Gördüm. Lan küçük bir açı ya. Kafanın ucunu görsem yeter. Saçını göreyim ya.
This is the future.
Hop, acısız ölüm AWM. Adam ölümün nereden geldiğini anlamadı be.
Evolution.